Ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim, teşekkürler. Katlı kesim yaptım. Nasıl olmuş? <laughs> Size söylemiştim ya hani kitap videosu atacağım diye. Attım onu. Beğendiniz mi? Devamı gelecek inşallah. Yılbaşı geliyor yavaş yavaş. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben hani daha önce bu konuyla ilgili konuştum. Bazı videolarımda da söylüyorum. Yaşlılıktan korktuğumdan bahsediyorum ya. Hayatın bir bitiş noktası olmasından korkuyorum. Zaten var da yani. <laughs> Bu beni korkutuyor ve yaşam çok sınırlı geliyor. Yani 80. Küçükken büyümek istiyoruz ya böyle artık işte kendi evimiz olsun. Ve kendimize hep 30'lu yaşlarında, 40'lı yaşlarında hayal ediyoruz. Mesela hiç 60-70 yaşını hayal etmiyoruz. Ama şunu fark ettim. Beynimde böyle bir kilit açıldı birden. Büyümek çok sancılı ve mesela çalışmaya başladığında şöyle bir şey oluyor. Ben hayatımın çok büyük bir kısmını çalışarak mı geçireceğim? Çalışmak çok yorucu bir şey ve hiç bitmiyor. Hani okuldaki gibi 3 ay tatiliniz, işte 15 gün tatiliniz olmuyor. Hayatınızın çok büyük bir döneminde çalışacak olmak, yani yetişkinlik hayatına geçiş bence bu. Bu dönem böyle tamamen çalışmaya döndüğünüz nokta ve ailenizin ya başka bir ailede olmanız ya da tamamen kendi maddi imkanlarınızı sağlamak kendiniz için. Bu artık hayatın şey evresi oluyor. Bireyim artık. Kendi gelirim var, işim var. İşim olmadan yaşamımı devam ettirmem çok zor. Yetişkinliğe hoş geldin noktası.
I was the prom queen.
Yep.
And I went with Chris Grandy.
Yep.
This is incredible. I can't believe it. I got everything I ever wanted.
Yeah, Jenna, you got it all. Congratulations.
Ve bu noktada küçükken güzel görünüyor insanın gözüne. Ama sonra o noktaya geldiğinizde fark ediyorsunuz ki çok büyük sorumlulukları var bu noktanın. Mesela şöyle düşünüyorum zaman zaman. Ya bu kadar ev işi varken, bu kadar çalışmak zorundayken, bu kadar maddi sorumluluğun varken yaşam ne kadar zor bir şey. Mesela ben küçükken annem, babam görevlerini yapıyorlardı. Onların perspektifinden bakamıyordum hiç. Bakamıyordum değil, düşünmüyordum. Çünkü onlar anne ve babaydı ve zaten yapmaları gereken şeyleri yapıyorlardı. Hiç zorlandıklarını görmüyordum. Şu an geri dönüp baktığımda yine görmüyorum. Zorlandıkları zamanı bana hiç yansıtmamışlar çünkü. Anneni anlamaya başladığında, babanı anlamaya başladığında İşte diyorsun ki ha böyle miymiş? Yetişkinlik böyle bir şeymiş. Ve inanamıyorsun yani onlar bu kadar şeyi yaparken nasıl hiç zorlanmadan yapıyorlardı? Ya o zamanın gözüyle, o çocuk gözünle hiç bunu algılayamıyorsun. Mesela maddi olarak zorlandığımız zamanlar, benim babam terzi olduğu için aylık belli bir gelirimiz yoktu ama maddi olarak zorlandığımız zamanlarda bile mesela babama sorardım işte paramız var mı, şunu almak istiyorum, tamam mı? Yani sınırsız para gelmediğini biliyordum eve. Öyle insanlar da var ya böyle tam babasının sınırsız parası olduğunu düşünen insanlar. Öyle değildim ama mesela paramız olmadığında bile babam bunu bize hiç yansıtmıyordu. Hiç stresli görünmüyordu. Veya ben anlamıyordum veya biz anlamıyorduk, çocuk olarak görmüyorduk. Annem çok sinirliydi. Onun stresli olduğunu hiç anlamıyorduk mesela. Şu an baktığım zaman ya ne kadar büyük bir sorumluluk. Evi çekip çeviriyorlar. 3 tane çocukları var. O çocuklara bakıyorlar. Çok büyük sorumluluk gerçekten. Ve sonra anlıyorum ki onlar da insandı, onlar da zorluklar çekti ve hayatın her döneminde belli bir yas oluyor. Hayatın ilerledikçe, yıllar geçtikçe yas tutmaya başlıyorsun. Yani gerideki yılların için yas tutuyorsun aslında. Gençliğinde çocukluğun için. Çocukluğunun kıymetini anlıyorsun. Yaşlandığında da gençliğinin kıymetini anlayacaksın muhtemelen. Ay ben bunları çok erkenden mi görüyorum? Herkes böyle mi düşünüyor bilmiyorum ama şu anın kıymetini bilmek çok önemli. Ve mesela bakıyorum benim anneannem 100 yaşında. Yatağa bağımlı şekilde. Onu mesela hiç hayal edemiyorum. Ama eğer o yaşa gelirsem ben de belki yatağa bağımlı olacağım. Yatağa bağımlı ama yaşıyor yani. Yaşamayı da seviyor bence. Acaba ne düşünüyor? Bunları çok merak ediyorum. Yetişkinliğe adım attığınızda annenizi babanızı anlıyorsunuz. Şunu kabul etmek gerekiyor. Hayat sadece sana bunu yapmıyor. Bütün insanlar böyle yaşıyor. Herkes böyle yaşıyor. O yüzden o günün kıymetini, o günün sana verilmesinin kıymetini bilmen gerekiyor. Yani bu yaşta olduğun için şükretmen. Hayatın bir getirisi, evet biraz hüzünlü. Sürekli bir mücadeledesin. Sürekli bir mücadeleyle geçiyor hayatın. Ve işte büyüdükçe bunu çok daha net bir şekilde görüyorsun. Mesela bir çocuğun olduğunda da çocuğun olmadan önceki hayatın için yas tutabilirsin. Böyle düşüncelere gark oldum yine. Yine benim düşüncelerim geldi. Kış geldi. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Artık yılbaşı yavaş yavaş geliyor. Yeni yılda umarım güzel şeyler olur. Bugün yarından daha iyisin. Yarın öbür günden daha iyi olacaksın. Dolayısıyla geçen her günün evet bir yası var ama mutluluğu da olmalı diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne yapacağım biliyor musunuz bu arada?
Söylüyorum, yeni içeriklerimden birisi. Yeni görevim şu. Ben bir sinema öğrencisinin izlemesi gereken bazı filmleri izlemedim. Godfather'ı izlemedim. Yüzüklerin Efendisi'ni izlemedim. Matrix'i izlememiştim. Dün izledim. Bunlar benim için izlemesi gerçekten çok zor şeyler. Çünkü ben hiç sevmiyorum bu kadar büyük prodüksiyonlu işleri ve kadın karakterleri seviyorum. Daha önce söyledim bunu. O yüzden ben çok sevmiyorum. Ama bu benim için bir challenge olacak ve şimdi gidip bir film daha izleyeceğim. O filmleri izlemeye karar verdim. İzledikçe çizik atacağım üstüne. Çok zorlanacaklarımı izlemeyi düşünmüyorum. Ama dün mesela Matrix'i izledim. Nasıl buldun derseniz benim yapacağım yorumun pek bir önemi yok belki. Çok düşündüğümden <laughs> farklı bir şey çıkmadı. Bilmiyorum, belki sığ bir düşünce gibi gelecek ama ben pek beğenmedim. <laughs> Herkes beğenmek zorunda değil. Lütfen beni zorbalamayın bu konuda. Ben bazı şeyleri sevmeyince sevmiyorum. Diyorum ya, Godfather mesela gerçekten hiç izlemek istemiyorum. Şimdi gidip Konstantine'i izleyeceğim. Bakalım nasılmış, göreceğiz. Heyecanlıyım. 2025 için heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Göreceğiz Anya'yı, Konya'yı.
Kazanayım, o zaman görürüz. Aynı Konya'yı.
Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hissetmek önemli. İyi hissettiğiniz şeyler yapın. İyi hissettiğiniz insanlarla birlikte vakit geçirin. Kendinizi kötü hissettiğiniz bir yerde olmak zorunda değilsiniz. Genelde benden film ve dizi videoları daha çok isteniyor. Aslında çok fazla yorum yapmıyorum ama yine de bir sinema mezunu olduğum için hani belki benimle zevkleriniz uyuşuyorsa sevebilirsiniz izlediğim filmleri. Genellikle farklı filmler öneririm. Herkesin izlediği filmleri izlemeyi sevmem. Uçmalı, kaçmalı, efektli, mefekli böyle şeyler çok sevmiyorum. Bir de animasyon seviyorum. O da artık işim gereği <laughs> mecburen sevmeye başladım sanırım. Eskiden de gerçi çok çizgi film izlerdim. Ay neyse. Böyle arkadaşlar. Bu çiçeği aldım. Çünkü çam ağacı kuramıyoruz biz. Kedimiz var. Böyle kokini aldım. Beğendiniz mi? Ben beğendim. Bu kadar söyleyeceklerim. Kendinize iyi bakın.